Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda bereye nasıl başlayacağımızı anlatmıştım. Şimdi ise pirinç örgü yapımını göstereceğim sizlere. Orta kalınlıktaki ipim için beş numaralı şiş kullanıyorum. Bu örgü tekniğini kazaklarınızda, hırkalarınızda da kullanabilirsiniz. Bu örgü modelimizin tersi düzü yok arkadaşlar. Her iki yönü de aynıdır. Gördüğünüz gibi ters tarafı da aynı. Sizler de hazırsanız başlayalım. Bu örgü tekniğinde ters ilmeği düz, düz ilmeği de ters öreceğiz arkadaşlar. Örneğin şu an ters bir ilmek var önümüzde. Bu ilmeği düz örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Şimdiki düz ilmeği ters örüyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Ters ilmeği düz örüyoruz. Yine ipimizi öne alıyoruz. Düz ilmeği ters örüyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Ters ilmeği düz örüyoruz. Gördüğünüz gibi ilmeğimiz ters olduğu için düz örüyoruz. Düz ilmeği de ters örüyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Ters ilmeği düz örüyoruz. İpimizi öne alıp düz ilmeği ters örüyoruz. Bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi arka tarafa dönüyoruz ve ilk ilmeğimiz düz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimiz ters olduğu için düz örüyoruz. Sonraki ilmeğimiz düz. Bu yüzden ters örüyoruz. Yani bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Bu örgüdeki mantığımız ters ilmeği düz örüyoruz. Düz ilmeği de ters örüyoruz. Her iki yönünü de aynı ördüğümüz için hiçbir farklılık olmuyor. Bakın, düz ilmeği ters örüyoruz. Ters ilmeği düz örüyoruz.
Bir sonraki videomda berenin e, lastik yapımını anlatacağım arkadaşlar. Unutmadan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.